Evet arkadaşlar. Bugün size uzun zamandır gönderemediğim, göndermek istediğim şeyle göster yer, yerimi göstereceğim telefondaki. Şöyle. Hı hı. Neyse, ilk bir oyun yerime bakalım. Şu oyunu hiç oynamadım. Bir deneyeceğim. Hello Neighbor çektim. Ama onda sesim gelmemiş. Ona çekmek istemiyorum. Daha da. Çünkü hani korkutuyor beni o oyun. Neyse. Test zamanı, bir önce öğrenci. Hmm. Bak şu en öndeki akıllı duruyor. İnek. Hangi hayvan pembe renklidir? Yanlış. Hmm. Sen seçeyim. Ya sen seçmeyecek. Flamingo. Helal bak. Lol ne anlam gelir. Geril. E ben bunu da bilmiyorum ki. Kahkaha atmak. E doğrudur. Oo, doğru çıktı. Yippi. E, topla. Hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar. Reklama geçtik. Ay yanlış, hayır. Su aygırı. Kedi, domuz dedik. İnek. Doğru. Yanlışmış. Ee ya yanlış yaptım sana.
Bei dem Lift in Olpe handelt es sich um einen sogenannten Schlepplift.
Hemen durduruyorum. Hacada. Neyse, lahana. Yanlış. Otobüs yanlış. Fasulye yanlış. Çok zekisin vallahi, çok. Vallahi çok zekisin, biliyor muydun? Kayun. <laughs> Aslan. Aslanı bir yukarıya koyacaktın. Koloseum mu? <laughs> Bir tane yanlış yaptık ya. Hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma bakacağız. Yani bir zahmet abonelerim de olsun yani.
İşte bu video. <laughs> Çok iyi ya bu videom. Görenler bilir o videomu.
Arkadaşlar bu kanala abone olun, bu kanala.
Şuradaki bütün gördüğünüz kanalları da abone olun isterseniz. Ama buna lütfen abone olun. Bu benim ablam da. elli iki abonesi var maşallah. Ya video, video, o videoları keseceksin bir gün.
Neden? Neden?
on trilyon tane video yapmışsın. Ya bu ne ya? Ha, bu ne?
Ben de bilmiyorum bunu neden yaptığımı.
Neyse diğer kanalları da göstereyim.
Bakın şunu göstermek istiyorum Orhan.
Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor
Ay.
Bir dakika. Yorum gelmiş üç tane.
ve neden şu anda dilini ısırıyorsun?
Onlara da bakalım.
Neden dilini yanlışlıkla
Çünkü
Videoda yüzüm yüzüm gözükmüyor ya.
ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor ve neden şu anda dilini ısırıyorsun? Neden dilini yanlışlıkla ısırdığında canın acıyor da bilerek ısırdığında canın acımıyor ve neden şu anda dilini ısırıyorsun?
abla buna seni demeye çalışıyor. Bu sensin demeye çalışıyor.
Neden dilini yanlışlıkla
Tam. O ülke ülkeye abone ol, olduysanız lütfen çıkın.
ısırdığında canın acıyor da bilerek ısır
Baş düşmanımız.
Benim değil.
Benim ama öyle. Ee, Baba oyunda ya herkes bilir. Fuko'yu da. Ha bir de Asaf Baba'ya B'ye bu bu kişiye de abone olun. Arkadaşımdır. Oh. Kesinlikle çok kötü bir şey çıkacak ha. Asaf <laughs> B S Kral. Ne haber Asaf? Ne haber Asaf? <laughs> Benim maksimum yazdığım şey. Dur ne çıktı ya, ben göremedim. Ha arkadaşım Alman değil, Almanca konuşuyorsun kanalında. Oha. Diğer videosu.
Hi Leute, was geht? Willkommen in meinem neuen Video und heute werden wir den Taco Lucky Block öffnen. Hoffentlich kommt da ein, ähm, also ein gutes Secret raus und jetzt
Kötü bir şey çıkacak bence.
oh, ich bin so gespannt, hoffentlich kommt da irgendwas Gutes raus. Hadi, jetzt mache ich's auf.
Seviyorum ya ben bu çocuğu. Buradan arkadaşım.
Okay. Eins, zwei, drei.
Ve açıyor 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 açıyor. Aç. Aç.
Und wir öffnen es. Was kommt raus?
Kötü bir şey çıkacak bence.
Ah, das ist nicht so gut.
<laughs>
Aber egal, trotzdem haben wir es aufgemacht.
Çok kötü bir şey çıktı. Ama buna gerek yok. Neyse, Ervoin. Ervoin'i herkes tanıyordur. Umit. Bu kim? He, herhalde şeydir. Şu şeyler. Ha, Hakan Yaren'e de abone olun. Amca, ayım, amcamdır. Videolarını silmiş ya. yüz on abonesi var. Bana da abone olsalar keşke aboneleri. Ama siz izliyorsunuz izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz işte. Abone olsanız. Bu kimin kanalı ya? Benim adım var. He. Ya bu kimin kanalı? Kimin kanalı?
Merhaba arkadaşlar, bugün
Aman. Duolingo yapayım bari. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.